Merhaba, Jeasta'nın ikinci eğitim videosuyla beraberiz. İkinci bölümdeyiz. Bu ilk bölüm bir tık uzundu, farkındayım. Fakat çok işe yarar bir bölümdü arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İkinci bölümde, birinci bölümde söylediğim gibi bugün bir dinamik şema üzerinde çalışacağız. Bu dinamik şema hangi dinamik şema? Şu dinamik şema arkadaşlar. Kullanıcı adı, saat ve yazılan yazı, yani text. Şimdi bu bir Twitter benzetmesi aslında. Burada bir Twitter'a benzer bir şema kullandık. Bu şemayı tek tek tasarladım. İlk videodaki tasarım kısmını, tasarım bölümünü izleyebilirsiniz ve orada da görebilirsiniz arkadaşlar bunu nasıl tasarladığımı. Basit bir tasarımı var ve bu tasarımı çok akıllıca kullandık. Şimdi dinamik bir bileşen olacak. Bu dinamik bileşenin daha öncesindeki dinamik bileşenler videomu açın. Zaten bir tane bir videom var dinamik bileşenler hakkında. Orada her şeyi, ta indirmesinden Python'ı kurmasına kadar her şeyden bahsettik. Ve çok da kısa bir video, çok da güzel bir videoydu. Şimdi o yöntemleri kullanarak burada kodlarımıza eriştik. Bu kodlar bizim dinamik şema kodlarımız. Bu kodlar sayesinde yeniden bir şemayı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şema dediğimiz şey ne? Bir düzenin, mesela bir Instagram postunu hayal edin. Bundan birkaç tane arka arkaya ekleyebilmemizin yolu var mı? Normalde yok. Kodlarda yapılmıyor. Ve bunu yapabilmek için dinamik şemaya ihtiyacımız var. Yani yeniden kullanılabilir bileşenler. Bileşenler silsilesi, bileşenler <laughs> şeması. Evet. İlk işimiz her şemada olduğu gibi bir ID oluşturmak. Şu şekilde. ID yazıyorum buraya. Buraya da bir alt tire veriyoruz. Bu alt tirenin yanına süslü parantezlerle, niye kodu tamamlamadı? Süslü parantezlerle ID yazıyoruz. Daha sonrasında bunu kopyalayabiliriz. Şuradaki ID'nin içine bütün bileşenlerin ID'lerine bunu vereceğiz. Bu ID değişkenidir. Bu ID değişkeni olmazsa bütün ID'ler aynı olur. Yani daha doğrusu bütün yeniden yaratılacak şemaların bütün bileşenlerin ID'si aynı olur. Bu yüzden hata çıkar. Çalışmaz kodlarımız. Yaptıklarımın aynısını yaparsanız hiçbir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Şu an hepsine tek tek veriyorum. Tüm bileşenlerin ID'lerine bir tane ID değişkeni. Şimdi ID'lerimizi tamamladık. Bu işin bir tık zor kısmıydı. Çünkü ID'leri tek tek vermek işkence gibi bir şey. <laughs> Kopyala yapıştır. Şimdi ne yapacağız? İlk önce bizim kullanıcı adımızı bir değişkene atamamız lazım. Bakın username. Username'in text'i nerede? Burada. Text'in içinde ne yazıyor? Kullanıcı adı. Aslında bu kullanıcı adı yazısına şöyle altla direkt şuna verebiliyor muyuz? Verebiliyoruz. Niye vermeyelim? Bu kullanıcı adını direkt süslü parantezin içerisine aldık.
Sonra şu kullanıcı adı yazısını ben bir kopyalayayım. Onu bile yazmaya üşendim, sen düşün. Daha sonra şuradan bir tırnak daha açtım. Hata verdi. Tabii ki onu düzelttik. Şimdi ben bu arada söyleyeyim, Visual Studio Code kullanıyorum arkadaşlar. Bütün kodlarımı, işte Python kodlarımı, Flutter kodlarımı, ondan sonra Java kodlarımı değil. İşte bu kodlarımı Visual Studio'da kodluyorum. Aynı zamanda JSON, yani bu dinamik bileşen kodlarımı da burada kodluyorum arkadaşlar. Çok işe yarar bir programdır. Kullanabilirsiniz. Güzel bir programdır. Yanlış bilmiyorsam mobil sürümü de var. Mobil sürümü çok iyi değil diyorlar bu arada. Olsun, bir deneyin. Saat kısmına geldik. Saat kısmına da aynı işlemi yapıyoruz. Önce bir CTRL-C ile kopyalayayım. <laughs> Üşendim yine. Bu sefer yine süslü parantezlerle iki araya aldım. Şuraya koyalım bu sefer. Saati de şuraya koyduk. Case kısmını arkadaşlar biliyorsunuz, bütün değişkenlerimizi sıralıyoruz. En son bir text kaldı. Text'i de ne yapalım? Text mi yapalım? Yok, yazı yapalım ya. Yazı, her şeyi Türkçe yaptık. Bunu da Türkçe yapalım. Şöyle. Yine CTRL-C ile kopyaladım. Daha sonra bunu şu şekilde aldım. Parantezler içine, süslü parantezler içine. Bunu da buraya yazdım arkadaşlar. Yazı. Eğer isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz ya da yazmayın ya. Bunu zaten bu neyin isteyeceksiniz? Aynısı olacak. Birebir aynısı olacak. Siz kendiniz de yaparsınız. Şimdi bunları bitirdiğimize göre CTRL-S yaptım, kaydettim. Şimdi CTRL-A ile bütün hepsini kopyaladım. CTRL-C ile, pardon, CTRL-A ile bütün hepsini seçtim. CTRL-C ile bütün hepsini kopyaladım. Şimdi bunu alta alabiliriz. Daha sonra koduları açalım. İkinci ekranımıza gelelim. Bunu bir yapılandıralım. Dynamic Components'ı attım buraya, eklenti. Bu eklentileri bu arada kullanacağız. Bu eklentileri o yüzden şimdiden koydum buraya. Elimdeymişken. Bunlar tasarım videosundan kalanlar. Şöyle üst tarafa attım. Daha sonra prosedürlere geliyorum. Tekrardan bir prosedür oluşturacağız. Buraya da ne diyelim? Text. Aynen. Text. Neyi? Text şeması. Aynen, text şeması. Buradan dinamik bileşenlerden şemayı aldım. In yazıyor. Neyin içine vereceğiz? Hemen onu da seçiyoruz. Güzel bir soru. Şimdi öncelikle burada akış isimli bir tane yer var. Bu akış isimli yere Bir tane dikey kaydırılan düzen atalım. Bütün hepsini sağdan soldan yükseltelim. Ortalayalım. Tamam, şimdi oldu. Bu akışın içinde oluşturucu düzeni dedik. Akışın içinde oluşturucu düzeni diye bir yer var. Bunun içine direkt verebiliriz in kısmını. Bunların hepsini görmüştük arkadaşlar bu arada. O yüzden tek tek göstermiyorum. Dinamik bileşenler videosuna bir gidin eğer dinamik bileşenlerin kullanımını bilmiyorsanız. Daha sonra template kısmı geliyor. Template kısmına ne yapmıştık? Bunun hepsini seçmiştik değil mi? Biz bunu yeniden bir kopyalayalım. Sizin gözünüzün önünde kopyalayayım. Şöyle CTRL V ile yapıştırdım. Bakın bütün kodlarım burada ama önemli olan ne biliyor musunuz? Bakın bu aralarındaki boşluk sayısı. Bunlara girinti deniyor arkadaşlar. Yazılımda, kodlamada girinti deniyor. Buradaki girintilerin doğru bir şekilde orantılı olması lazım. Yani şöyle düşün. Properties burada olamaz. Bilginiz olsun yani properties burada olamaz. Properties'in, aha bak karıştı, gördün mü? <laughs> Karışmaması lazım. Properties'in burada olması lazım. Yani şuradaki type'ın hemen altında olması lazım. Bunların hepsinin girintileri aynı olmak zorunda, eşit olmak zorunda arkadaşlar. Yani properties, özellikler, özelliklere bir tane süslü parantez açılıyor. Süslü parantezin içinde bunlar veriliyor arkadaşlar. Bu konular biraz daha karmaşık konular. Şimdi daha sonrasında işin içine parametreler girdi. Parametrelerimiz neler bizim burada? Hemen bakalım parametrelerimize. Case kısmında parametrelerimiz vardı, hatırlayın. Birinci parametremiz kullanıcı adı. Hemen bunları hepsini tek tek kopyalayalım ya. Şöyle sırasıyla. Kaç parametre var? 1, 2, 3, 4. 3, 4. <clears throat> Kullanıcı adını buraya yazdım. Yazı var sırada. Yazıyı buraya yazdım. Üçüncü sırada saat var. Paylaşılma saati. Postun paylaşılma saati. Sonuncu sırada da ID var. Artık bunu da elimle yazabilirim. Bakayım doğru mu? Doğru. ID var. Şimdi parametreler nasıl veriliyor? Bir tane liste yapıyoruz. Listenin 4 adet ögesi mevcut. Sırasıyla bakın, sırası önemli, karıştırmayın. Kullanıcı adı, yazı, saat, ID.
Verdik. Artık text şemamız da hazır. Bunu da kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu arada bunu yanlış yapıyorum. <laughs> Şunu şuraya koymam daha mantıklı bu arada. Prosedürler kısmında text şemamızdadır. Yani bunu her bir kullandığımızda bir yerde bizim şu üçüncü taraftaki gördüğünüz yer, gördüğünüz şu arkadaş kullanıma hazır olacak bizim için diyelim. Şimdi buraya bir tane bağlantı sekmesinden, Firebase sekmesinden Firebase veri tabanı atıyorum. Daha sonra Screen 1'e geliyorum. Geçen videoda hatırlayın. Şunu bir boşaltayım. Geçen videoda şöyle bir arkadaş tasarlamıştık hatırlarsanız. Bu arkadaşı hemen sırt çantasına ekliyorum. Oy ne ses çıktı be. Daha sonra database kısmına geliyorum. Database kısmından da bunu da sırt çantasına ekliyorum. Database'imde bir bileşenin bilgileri burada mevcut. Daha sonra screen 2'ye geliyorum. Ekran hazır hale geldiğinde Firebase Auth, Firebase Auth içerisinden Get ID token. En üstte Get ID token, bakın diğerleri değil. Önce bir Get ID token olacak. Bu çok önemli. Önce bir Get ID token olmayacak. <laughs> Kafam çok karışık bugün değil mi benim? <laughs> Bugün benim kafam çok karışık. Tam tersi. Get ID token en aşağıda olacak <laughs> arkadaşlar. Pardon, çok özür diliyorum. Her zaman için Get ID token en aşağıda olur. Kafam bugün çok karışık. Allak bullak bugün kafam. Get ID token geldiği zaman, nerede o Get ID token? Daha buraya bile gelmiyor. Hah, bulduk. Get ID token geldiği zaman şuradan database prosedürümüz çalışacak. Tabii ki tanımadığı için hemen tanıtalım. Bak bu database. <laughs> Psikolojim bugün çok bozuk ya. Tamam, bunu da buraya koyalım. Bütün prosedürleri buraya diziyoruz. Evet, buradan bunu tanıttık. Bakın bunlar prosedürlerin önemi aslında tam olarak bu. Bunların hepsini tek bir yere de yapabiliriz. Ama şu an en aşağı bir 30 tane 40 tane blok yazmamız gerekirdi. Şu an <laughs> 41 blok olmuş. Tamam. En aşağı 100 blok yazardık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. En aşağı 100 blok yazardık. O yüzden <laughs> prosedürlerin önemi burada çok önemli. <laughs> Bir insan bu kadar mı fail olabilir ya? <laughs> Neyse. Tamam. Yaptık arkadaşlar. Daha sonrasında artık Şimdi tamam, burayı tamamladık arkadaşlar. En azından burada bir text şemasını ayarlamış olduk. Diğer videoda da artık bunların text'i verme, yazma ve daha sonra oluşturma girişimlerini yaparız. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda bir sıkıntınız varsa onu bana dile getirin. Yani kodlar hakkında bir sıkıntınız varsa onu bana dile getirin. Ve eğer istek önerileriniz varsa Discord sunucumuzda istek öneri kanalına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir video ile alakası olan sorularınıza Discord sunucumuzda bulunan Kodular Yardımlaşma isimli kanala yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.